Merhaba sevgili yarışseverler. on Temmuz Bursa programıyla karşınızdayım. Bugün e, gündüz seansında güzel sonuçlar aldık. İzmir ise henüz e, tamamlanmadı. Öncelikle bir bakalım neler olmuş sevgili dostlar gündüz seansında. Evet, İstanbul'da birinci altılı ganyanı kolay bulduk. Birinci koşuda yedi numaralı Safkan, ikinci koşuda beş numaralı Safkan, üçüncü koşuya geldiğimizde yarışın favori safkanı dört numaralı Havok. Dördüncü koşuya geldiğimizde ikinci atımız Libertalia. Touch the Cat, Touch the Wolf'un kardeşi bankomuzdu. Agent Final'da bankomuzdu. İki bankoyla sevgili dostlar üç yüz doksan altı lira verdi. E, yapacak bir şey yok. Cazip safkanlar gelmeyince bankolar otursa da maalesef bir şey olmuyor. Bir sonraki e, ikinci altılı ganyana geldiğimizde ise dördüncü ayakta Magic Flute ve bir numaralı safkanı operasyonu ayırdık. E, Foto'da onları ayırdı. Beşinci ayakta birinci atımız Belgıs ana yarışı kazandı. İkinci altılı ganyanı da son, e, son ayaktan kaybettik. Atlarımız ikinci, üçüncü ve dördüncü oldu. Gidişat bazlı Gülağa koşudaki çok kaçak safkanın olması sebebiyle önermediğimiz bir safkandı sevgili dostlar. İzmir'e bakalım. İzmir'de birinci koşuda Seleni yarışın favori safkanı. İkinci koşuda ikinci atımız Arzu yarışı kazandı. Birinci atımız Kamboçyalı çıktığı gibi bitirebileceğini söyledik. E, kalabalık tuttuğumuz ayakta apranti yarışlarında her türlü sonuç gelişebileceğini söyledik. Ön tarafta Kaneko'nun oğlu Rebellius'la bir iki gittiler ve bir ikide bitirdiler. Enteresan bir şekilde bir yarış oldu. Bir sonraki koşuya geldiğimizde ise Ateş Bilek bizim ağır favorimizdi. Geçen hafta Taşdemir Bey'ine altı yedi boy fark atmıştı. Ancak bugün Taşdemir Bey'i iyi koştu. Bize sürpriz hanesinde önerdiğimiz bir safkandı sevgili dostlar. Evet, diğer koşular henüz tamamlanmadı. Hemen yarına bakalım. Yarın Elazığ ve Bursa programı var. Saat on dörtte birinci altılı ganyan başlayacak Bursa'da. Saat on beş otuzda da ikinci altılı ganyan başlayacak. Ben ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Bu koşuda ayağına çabuk yapılı Line of Runner. E, sonrasında yine grubun güçlü kısrakları No Heart ve Kızım Çınar. Bu üç safkanı bugün için en başta yazalım. Ancak e, illüzyonla tam kardeş bir annenin yavrusu olan beş numaralı Işıl Dream'e dikkat. İstikrarlı God of Love ve Dubai Express'te e, zorlu koşuda cazip safkan olarak dikkate alınabilir. İkinci ayağa geldiğimizde handikap on beş, dört yukarı Araplara ait bin beş yüz çimde koşulacak. Zor bir handikap koşu. Koşuda Kayabert muhtemelen Kaysbert yavrusu e, tavşanlık yapacak. Arkasına da Ufuk Baba ve Bursa Efes'i herhalde konumlanacaktır diye düşünüyorum. Ben e, uygun kilolu dostum dostumdan iyi yarış beklediğimi be, e, belirtiyorum. E, sonrasında Ufuk Baba, Macir Metin, Çerdiğin ve Editör.
yedi, on iki, on bir, iki, beş ama biraz daha isteyebilir duruma göre. Üçüncü aya geldiğimizde günün en önemli koşularından Nilüfer Hatun koşusunda çok güçlü bir banko adayımız var. Önemli grup yarışlarında e, plaseler yaptı, kazandı. Kurşuneli doksan sekiz handikap puanıyla bu koşuyu e, kaybetmesi büyük sürpriz olur. Ayağına çabuk yapılı Adem Perisi, anne hattından Viking kanı taşıyan Eparven, çıkış yakalayan annesi güçlü safkan grup bir galibi Artuklu'yla kardeş kırmızı başlıklı kız rakip önerilerim olacak. Dördüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda kilo farkları var. Yine grubun iyi performansı safkanları altmış bir ve elli sekiz kilo koşan Sangarios ve Kinesis e, ama diğer tehlikeli safkanlar da e, uygun kiloda start alacaklar. Bu sebeple ben Blue Jasmine ön tarafta Sangarios'un arkasında gidecek. E, Blue Jasmine'e Perseverance, e, bu iki safkanı en başta yazalım. Son yarışında devrilen, e, devrilmemiş, e, devrilmekten etkilenmemişse iyi koşabilecek Lady Secret gibi bir kaliteyle kardeş can yoldaşımı üç beş yedi olarak en başta yazalım. Sonra iki dört altı. Beşinci aya geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda da Turbo Yücel Ay orijinli Yüce Kız diyeceğim. Yücel Ay'ın nasıl güçlü bir kısak olduğunu biliyoruz. Turbo babası da Turbo zaten malumunuz. Ee, benim favorim Son Ankara bin üç yüz kum yarışını bir otuzla bitiren Pamukçu ve çok iyi bir kum pedigrisi olan Star Karınca da rakipleridir. Çok sürprizde yedi numaralı Göl Lalem sevgili dostlar. Bu safkanın da annesi Allalem. Baydar Şah'la kardeş e, mega bomba olarak bahislerde ve beşli ganyanda dikkate alınabilir. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde zorlu bir sürat yarışı, mesafe bin üç yüz. İki tane ayağına çabuk yapılı safkan var. Yarış gören dörtün dördüncü kulvardan çıkacak on iki numaralı Gracias ve üç numaralı kulvardan çıkacak Master Runner. Eğer birbirlerini üzmeden ardışık bir şekilde kaçarlarsa ikisinden biri potayı bulabilir. Tabii starttan tereddütlü çıkan ama iyi çıkarsa numarayı kimseye vermeyebilecek bir mister Loverman var. Yine uzunlarda ön tarafta giden, kısalarda ön tarafa kolay akamayan Zeybek Flight. Bunlar da ön tarafa çok katkı verirse Sprinter Hypnogaya, Solid Friend ve Gunef de devreye girebilir. Bomba safkanlar da var. Ee, sıralamadan beklentinize göre devam edebilirsiniz. Kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Bir tane e, sağlam banko görünmekte Kurşunili. Onun dışında beşinci ayak dört numaralı safkanla e, risk alınabilir. Onun dışındaki koşullarda gerçekten zorlu. Şans yanınızda olsun. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.